kırk dokuz taşa kırk dokuz mega kutu özel teklifinin geldiği zamanlardan, Piper'ın remodel alıp dişsiz gezdiği zamanlardan ve sekiz bitin henüz oyuna daha yeni eklendiği zamanların üzerinden yaklaşık dört buçuk sene geçti. Brawl Stars'ın yedi yıllık hayat hikayesi yıl iki bin on dokuz bölüm yedi. Eğer bu seri hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı unutmayın. Uzun bir süre sonra yeni Brawl Talk tanıtılmıştı. Ama garip olan bir şey vardı. Oyuna tekrar kupa yolu karakter eklenmişti. Oyuna önce efsanevi, sonra gizemli, sonra süper ender, sonra ender, sonra destansı ve sonra kupa yolu karakteri eklenmişti. Yani bu sıraya göre oyuna tekrar efsanevi ya da gizemli karakter gelmesi gerekiyordu. Ama iki kez kupa yolu karakteri üst üste gelmişti. Bunun sebebi şu olabilir. O sıralarda Supercell'in yeni oyunu Rush Wars beta'ya çıkmıştı. Ve Rush Wars'ta sekiz bite benzeyen Arcade isimli bir karakter vardı. Muhtemelen Supercell sekiz biti daha sonra yayınlamayı düşünüyordu ama Rush Wars'un reklamını yapmak için öne aldı. Bu benim tahminim. Bu güncellemede Piper dişsiz kaldı. Leon'un ilk kostümü oyuna eklendi. Oyuna kostümüyle beraber gelen ilk karakterimiz sekiz bit oldu ve Brawl Stars dünya finalleri başladı. Siz de Piper gibi dişsiz kalmak istemiyorsanız kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın.